Merhaba arkadaşlar, hemen sorumuza geçelim. Aklındaki kişi pişman mı? Çok merak ediyorum ya, pişmanlık çekiyor mu bu yaşadıklarınızdan e, veya e, yaptıklarından veya yapamadıklarından dolayı size karşı bir pişmanlık çalıştırıyor mu? Kolektifimin en çok merak ettiği sorulardan biri bu oluyor. Varoluştan en doğru ve en gerçek bilgileri almayı niyet ediyorum. Siz de odaklanın arkadaşlar. Beni izleyen arkadaşımın aklındaki kişi pişman mı? Arkadaşlar burada aklındaki kişi şöyle söylüyor. Ben zaten e, bazı şeyleri bile isteye yaptım. Yani e, doğru olan neydi biliyordum. Olgun davranmak neydi biliyordum. Ama ben bunları sürekli kontrol altında tuttum. Duygularımı da, e, düşüncelerimi de. Yani burada sanki doğru olanı yapmamakla alakalı bir tema var. Biliyordum zaten doğru olanın ne olduğunu ama ben e, düşmanca davrandım. Yani birbirimize kırıcı sözler söyledik. Belki o söyledi sadece size. Yani bir kötü niyet, bir soğuk savaş, tehlike, bir düşmanlık geliyor ortada. Yani burada e, bile isteye, isteye sizi kırmak, bile isteye yanlış yapmak, doğru olanı bildiği halde bunu kontrol altında tutmak, maske takmakla alakalı bir enerji var. E, ancak bunlara rağmen de hani doğruyu da yanlışı da seçme konusunda kararsızlık, e, dengesiz tutumlar sergileyen bir aklındaki kişi var. Yani sana bazen böyle çok iyi, bazen çok kötü davranmış olabilir. Anlamıyor olabilirsin davranışlarını. E, bu arada ne yaptıysa da bunu gerçekten böyle düşünerek, düşünmek de burada aslında öyle bir enerji veriyor. E, planlayarak yapmış. Yani burada bir pişmanlık sezmiyorum. Aksine böyle bir e, soğuk savaş aranızda bir enerjiyi bilerek istemiş bunu. Aa, çok enteresan. Peki şu kartlara soralım. Yani vicdanla alakalı, <clears throat> pişmanlıkla alakalı bir enerji nasıl senin aklındaki kişi? Eşsizlik, en büyük mucize, merkezde kalmak, sevgi, gücün kötüye kullanımı.
Deste arkamızda da cinsellik geldi arkadaşlar. Şurada da deste arkamızda deneyim vardı. <clears throat> Yani yaşanan, e, yaşananlar üzerine tecrübe edinme, tecrübe kazanma, yeni sınavlar, sınanmak, denenmek. Yani burada biraz sanki aklınızdaki kişiyle sınanmışsınız. E, aynı şekilde o da sizi çok sınamış bu art niyetiyle, düşmanlık hareketleriyle. Burada bir cinsellik teması var. Hani aslında diyor ki e, senin bana olan bir sevgin vardı. Evet, senin gibi birisini de bulamayacağımı biliyorum, biliyordum. Yani sen e, benim başıma gelmiş <laughs> eşsiz bir mucizesin. Yani bunun olgunluğuna farkında arkadaş ama sürekli kendisini merkeze tutarak, bencil davranışlar sergileyerek e, size bir e, düşmanlık sergilemiş açıkçası. Yani böyle bir e, enerjisi olmuş ve senin e, sevginle alakalı e, hani ona sunmuş olduğun sevgi, ilgi olabilir. E, bunu ben kötüye kullandım diyor. Aranızda e, bir yakınlaşma, bir cinsellik vesaire de olmuş olabilir veya bunun için ben sana e, kötü davrandım diyor açıkçası. Ve bu aslında şöyle de olabilir arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin bazı cinsellik konusunda yetersizlikleri, e, işte dişil enerjisi, e, eril enerjisi hakkında olumsuz düşünce kalıpları da olabilir. Hani kadınlara bakış açısı farklı olabilir. E- eğer aklınızdaki kişi kadınsa erkeklere karşı bir düşmanca tavır. Aklınızdaki kişi de erkekse kadınlara karşı düşmanca bir tavırın sebebi aslında e, biraz cinsellikle alakalı olabilir. Yetememek, güçlü, iktidarlı olamamak gibi. Çünkü bu kadar e, gelen kartlarda e, ben bu enerjiyi alıyorum. E, aslında e, şeyin de hani tekrar aynı şeyi söyleyeceğim ama farkında olup da bunu yapıyorsa, hani sizin eşsiz ve onun başına gelmiş olan en büyük mucize dedi ben yani burada sevgi enerjisiyle siz bu kişiye yaklaşmışsınız, bunu da bildiği halde bu kadar hani düşmanlık, gücün kötüye kullanımı, hani bu kartların gelmesi de aklınızdaki kişinin gerçekten bile isteye kör gibi davranmasıdır. Başka hiçbir açıklaması yok. Cümle kuramıyorum. Bu arada yani sevgi, bu sevgi kartı çok güzel. Maalesef bazen e, sevdiğimiz insan hani sevgiyi bize karşı kullanabiliyor arkadaşlar. Sevgi duygumuzu. Bu aklındaki kişi de bunu kötüye kullanmayı tercih etmiş. Peki soralım bakalım. Şey yapmayayım. E, kartları toplamayayım. Devam edeyim.
Neden? Ben bunu sorarım. Neden bir düşmanlık sergilemek istedin? Yani bunu bile isteye yaptın. Kararsızlık burada da geldi arkadaşlar. Yani evet, ben bazı şeyleri biliyordum. Hani doğru olan neydi biliyordum ama ben duygularımı arka plana at-, atmaya karar, yani atmak istedim. Mantıklı seçimler yapmak istedim ama bu konuda da kararsız kaldım diyor. Aziz, bak burada da e, affedersiniz ama hani geri kafalı, yani burada biraz e, aşırı muhafazakar yapısı, düşünce yapısı olan ama hani kendisi böyle olmayan bir arkadaş sanki bu. Ee, biraz böyle işte kadın dediğin şöyle olmalı veya işte erkek dediğin böyle olmalı gibi sözleri vardır belki, hani duymuşsunuzdur. Böyle bir, bir düşünce kalıbı olan bir arkadaşmış kendisi. Yani yeniliğe kapalı, eski kafalı diyebilirim. Neden bu böyle yaptın? Yani ne istediğimi bilemedim diyor. <laughs> Ne, hangi yöne gideceğimi de çok da bilemedim. Yani her şey yapabilirim diye düşündüm. Her istediğim olur diye düşündüm. Kafam biraz karışıktı, hülyalardaydım. Hayallerde yaşıyordum. Bak şimdi burada diyor ki engellerim var diyor. Engeller ne acaba? Bu engellerin en büyük sebebi ne? Dönüşüm. Wow. E, aklınızdaki kişi hayatında e, büyük bir dönümden geçiyor olabilir arkadaşlar. Bir dönüm noktasından geçiyor olabilir. Bir sakatlık, bir hastalık, belki zihinsel bir hastalığı bile olabilir. Yani o kadar söyleyeyim. Bu kadar düşmanca tavra, ne istediğini bilememek, bu kadar gözü kapalı olmak, doğruyu bildiği halde bunu yapmamak. Ve ermiş kartı geldi. Ermiş kartı arkadaşlar zaten kendi doğrusu, kendi yolunda ilerleyen bilge kişidir. Burada da bilge çıkmıştı. Yani gayet de her şeyin de farkındaymış, pişman da değilmiş. Ne diyelim aklınızdaki kişiye? Aldım, kabul ettim. Umarım bazı gerçekleri duymak e, sizi zorlamamıştır ama burada amacımız e, hani sizi pohpohlamak değil, gerçekleri analiz etmeye çalışmak tarot aracılığıyla. E, iyi günler dileriz arkadaşlar.